Giriş, saygı uyandıran varlık egodan değil, kendi gölgesiyle yüzleşmiş kahramanın içsel yolculuğundan doğar. Her zaman en çok konuşan, en çok dinlenen değildir. Her zaman en gösterişli olan, en çok saygı gören değildir. Bazı güçler dayatılmaz, yansır. Bazı varlıklar sessizlik getirir. Korku yaydığı için değil, tutarlılık yaydığı. Joseph Campbell şöyle der: gerçek kahraman mağaradan dönen, dış savaşları kazanan değil, kendi karanlığıyla yüzleşip değişmiş, daha bütün, daha sessiz, daha gerçek. Viktor Frankl bize öğretir, bir adam sarsılmaz bir kişisel anlam bulduğunda yalnızca varlığı bile çevresindeki duygusal alanı değiştirir. Çünkü derin bir neden taşıyan biri artık kendini açıklamak zorunda değildir, ispatlamak zorunda değildir. Aradığı şeye zaten dönüş. Onun otoritesi sözden değil, geçişten gelir. Bu videoyu izleyen kişinin acısı belki de budur. Sürekli kendini açıklama yorgun, anlaşılmaya çalışmanın tükenmişliği. Bir gün bir ortama girip hiçbir şey söylemeden anlaşılma arzusu, performansla değil, derinlikle tanınmak. Ama gerçek şu ki, dikkat çekmeye çalıştığımız sürece gerilim yayarız. Etkilemeye çalıştıkça çaba taşırız ve çaba daima bir merkez eksikliğini ele verir. Duyulma ihtiyacının ardında hiç görülmemiş birinin eski bir çığlığı var. Bilinç dışı tetikleyiciler tekrar eder. Sürekli kendini açıklama hali, görünmezlik hissi, ilişkilerde yankılanan o sessiz soru, acaba ben yeterli miyim? Ama varlık göstermek fark edilmekle ilgili değildir. Bütün olmakla ilgilidir. Gerçek varlık dayatmayla doğmaz, kendi gerçeğine kurduğun yakınlıkla doğar ve bu yakınlık sessizlikte inşa edilir. Bu video bir manipülasyon kılavuzu değildir. Başkasını susturmanın yolu değildir. O kadar bütün birine dönüşmenin davetidir ki, başkaları kendiliğinden susar çünkü artık ispatlayacak bir şey kalmamıştır. Artık kimseyi alt etmene gerek yoktur. İç savaş durduğunda dış dünya buna yanıt verir. Bugün birlikte yürüyeceğiz bu yoldan, sessiz otoritenin yolu. Bağırmayan gücün, saygının istenmediği, beden bulduğu bir yol. Çünkü bazen en büyük güç gösterisi, herkes hala duyulmaya çalışırken senin taşıdığın huzurdur. Bölüm bir. Hiç kimsenin sana saygı duymadığı o boşluk hissi aslında kendini terk edişinin yankısıdır. Birçok insan hayatını saygı bekleyerek geçirir. Duyulmaya çalışarak, ikna etmeye çalışarak, değerli olduğunu göstermeye çalışarak ama ne kadar çok çabalarlarsa o kadar çok tükenirler. Görülmemenin acısı tekrar eder. Karşı tarafın sessizliği daha da can yakar ve çoğu kişinin fark etmediği şey şudur. Bu tanınma arzusu bir zamanlar gerçekten hiç fark edilmemiş olmanın yarasından doğar. Küçük yaşta öğreniriz ki İlgi hak edilmelidir. Sadece var olmak yetmez. Ve işte böyle başlar onay yarışı, övgü, takdir, kabul arayışı. Bu yarışta kendimizi kaybederiz. Fazla konuşmaya başlarız, fazla taviz veririz, fazla uyum sağlarız, sırf başkasının görüş alanında kalabilmek için. Ama bu görünürlük içsel bir fark edilişe dayanmazsa kırılgandır. Çöldeki çığlık gibidir. Sesin kısılır ve kimse duymaz. Ve sonra başlar o boşluk. Beğenilerle dolmaz, performansla dolmaz. Bir ortama girip kendini sürekli kanıtlama ihtiyacında hissettiğinde ortaya çıkar. Konuşursun ama yankı gelmez. İnsanlarla çevrilisindir ama görünmez hissedersin. İşte o boşluk kendini terk ettiğin yerin yankısıdır. Duyulmak için kendini dinlemeyi bıraktığın anın, o kadar uyum sağladığın nokta ki sadece orada olmayı unuttuğun, kendin için, duyguların için, sınırların için, özün için sessiz ve derin bir teknik vardır. İçsel ayna. Çerçevesi yoktur. Tepkilerinde yaşar. Kendini izle. Nerede kabul edilmek için fazla konuşuyorsun? Nerede terk edilmemek için kendini zorluyorsun? Nerede taviz verip kendini kaybediyorsun? Bu sorular dönüşümün başlangıcıdır. Çünkü gerçek varlığa sadece kendisi için var olmayı öğrenen ulaşır. Dışarıdan gelen saygı önce kendi bedeninde, kendi zamanında, kendi gerçeğinde gösterdiğin saygıyla başlar. Kendine şefkatle bakmaya başladığında bir şey değişir, enerji değişir ve dünya bunu hisseder. Çünkü susturan varlık kendinle kurduğun sessizlikten doğar. Baskıdan değil, dinleyişten, inkardan değil, yeniden buluşmaktan. Ve bu buluşmada boşluk dönüşür, olmaz. Ama yeni bir şeyle dolmaya başlar. Bir şey ki biri odaya girdiğinde sadece hissedilir. Sen hiçbir şey söylemesen bile. Bölüm iki. Etkilemeye çalışan biri daha ağzını açmadan gücünü kaybetmiştir. Bir ortama sırf fark edilmek için giren birinin bedeninde neredeyse görünmez bir gerilim taşır. Güven gibi görünen bir sert, zoraki bir gülümseme, gözlerde sürekli onay arayan bir tarama hali. Dışarıdan çekicilik, içeride kaygı ve bu kaygı söylenen sözde değil, söze gelmeden önceki çabada kendini gösterir. Çünkü önce beden konuşur ve etkilemek isteyenin bedeni daima savunma hali. Birçok kişi saygının kelimelerden geldiğini sanır, ikna gücünden, etkili konuşmaktan ama insan beyni önce mantığı değil, alanı dinler. Titreşimi, gizli niyeti, sözsüz yayılan sessiz gerçeği ve kabul edilme acelesi olduğunda bu enerjiye dayatma hali karışır. Dayatma ne kadar ince olursa olsun direnç yaratır. Sözcükle egemenlik kurmaya çalışmak güç değil, ustaca kamufle edilmiş bir güvensizliktir. İç huzura sahip olan fethetmeye gerek duymaz. Varlığı yeterlidir, tutarlıdır. Sözden önce gelir, alanı doldurur ve dolu olan şeyin yüksek sese değil, hizaya ihtiyacı vardır. Her konuşmanın, sunumun, buluşmanın öncesinde uygulanabilecek bir teknik vardır. Temel varlık haline dönün. Basit bir beden farkındalığı, derin bir nefes, dik bir omurga, içsel sessizlik. Kontrol için değil, Erişim için. Çünkü bedenin geldikten sonra anlattığı hiçbir şeyi hiçbir argüman değiştiremez. Bu hale girildiğinde söz değişir, ritim değişir, niyet saflaşır. Artık ikna etmeye çalışmaz, sadece söylersin. Ve sessiz bir merkezden doğan söz yankılanır. Bağırdığı için değil, gerçek olduğu için. Soru basit ama derindir. Etkilemek mi istiyorsun yoksa etki yaratmak mı? Çünkü etki çabadan değil, varlıktan gelir ve varlık ancak artık hiçbir şey ispatlamaya çalışmadığında ortaya çıkar. Senin kim olduğun söylediklerinden önce konuşmaya başladığında. Bölüm üç. Saygı için bağıran insanlar içsel otoriteleriyle savaş içindedir. Sert olmakla saldırgan olmak arasında büyük bir fark vardır. Varlığını hissettirmekle saygı talep etmek arasında da. Birçok kişi yüksek sesi güven sanır. Katı duruşu otorite, keskin sözleri liderlik. Ama bu güç tiyatrosunun ardında çoğu zaman bir boşluk yatar. Kendiyle savaştaki bir adam, kendi kırılganlığıyla barışamamış bir insan, zorla talep edilen saygı gerçek değildi. Korkudan ve korku asla sürdürülebilir değildi. Bir süre susturur, geçici bir üstünlük kurar ama asla ilham vermez. Çünkü saygı yıldırmadan değil, bütünlükten doğar. Bütünlük bağırmaz, taşır, sessiz. Carl Jung der ki, bastırdığımız her şey gölge olarak ortaya. Kendi içsel otoritesini kabul etmeyen kişi bunu dışarıda telafi etmeye çalışır. Komuta maskeleri takar, oyun gibi rollere bürünür. İtaat bekler. Çünkü duyulmama korkusuyla yaşar. Ama içeride hala güvensizdir, hala küçüktür, hala öz gücünden kopuktur. Bu durumu çok iyi anlatan bir imge vardır. Korkuyla saygı kurmaya çalışan yönetici sertse delici bakış, tehditkar bir sessizlik. Herkes onun önünde susar ama kimse saygı duymaz, kimse hayranlık duymaz. Çünkü o liderlik etmez, korkutur ve bu çok başka bir şeydir. Komuta maskeni fark etmek bir cesaret eylemidir. Sahip olmadığın bir şeyi varmış gibi yaptığın yerlere bakmaktır. Bağırışının aslında neyi istediğini sormaktır. Öfkenin altında hangi özlemin yattığını görmek, talebinin ardında görülmeme acısını fark ve bunu dürüstlükle gör, bir şey çözülmeye baş. Duygusal otorite talep edilmez. Bu uzun bir öz şefkat yolculuğunun sonucudur. Utancı, şüpheyi, korkuyu geçip yine de kalabilmek, sarsılmaz ama dayatmadan. Çünkü gerçek otorite sahneye ihtiyaç duymaz. Sadece varlık yeterlidir ve o varlık tek başına her şeyi yerine koyar. Bağırma istemeden, sadece olarak. Bölüm dört. Gerçek güç. Karşılık vermemek, tepki göstermemek de yatar. Tepki vermek kolaydır. Otomatik, içgüdüsel. Birisi seni eleştirir, bir şey hoşuna gitmez ve hemen yanıt gelir. Keskin, aceleci, savunmacı. Ama bu acele eski bir kalıbı gizler. Yanlış anlaşılma korkusu, saygı görmeme korkusu, zayıf görünme korkusu ve böylece hissetmeden konuşur, dinlemeden cevap verirsin, anlamadan saldırırsın. Ama gerçek güç durakta yaşar. Uyarıyla yanıt arasındaki boşlukta nefes aldığın, gözlemlediğin ve nasıl durmak istediğini seçtiğin o anda. İşte o an duygusal olgunluğun alanıdır. O an eski senaryodan ayrılıp yeni bir yol seçersin. Saygının zorla alınmadığı, inşa edildiği bir yol. Nörobilim bize şunu gösteriyor. Stratejik sessizlik karşıdaki beynin işleyişini değiştirir. Anında tepki vermediğinde Ayna nöronları devreye girer. Karşındakinin savunma kalıplarını etkisiz hale getirirsin. Sözsüz olarak ona şunu söylersin: burada savaş yok ve bu tek başına her şeyi değiştirir. Basit ama dönüştürücü bir pratik vardır. üç saniyelik duraklama. Her cevaptan önce üç saniye nefes. O üç saniyede merkeze dönmek, eksenini bulmak, kendini kaybetmemeye karar vermek. Bu saniyeler pasiflik değil, varlıktır, hakimiyettir, seçimdir ve çatışma karşısında yapılabilecek en güçlü seçim saldırganlığın aynası olmamaktır. Tüm kalmak, sarsılmaz ama sakin, var olarak ama taşmadan. Çünkü saygı vım tepkiyle değil, tutarlılıkla doğar. Suskunlukla, susturmak için değil, kendini ifade etmek için. Soru basit ama derindir. Haklı mı olmak istiyorsun? Yoksa saygı mı görmek? Çünkü bazen bir şeyi ispatlama ısrarı sadece olduğun halin gücünü yok eder. Tepki vermemeyi öğrendiğinde dünya sana farklı tepki vermeye başlar. Çünkü senin içinde sarsılmaz bir şeyin varlığını hisseder ve bu bir kelime etmeden bile her şeyi anlatır. Bölüm beş. Varlığın ya çözdüklerinin ya da hala sakladıklarının duygusal frekansını taşır. Bir odaya girer ve daha hiçbir şey söylemeden içinden bir şey zaten hissedilir. Bir ağırlık, bir sükunet, kamufle edilmiş bir gerilim, sessiz bir huzur. İlk ulaşan şey sözlerin değil, duygusal enerjin. Senin çoktan aştıkların ya da hala kaçındıkların. Çünkü beden her şeyi kaydeder ve konuşur. Sürekli, hatta en derin sessizlikte bile. Gabor Mate der ki, her davranış en inceleri bile bir acıya verilen yanıttır. Ses tonun, bakışın, yürüyüş şeklin, başkasının yanında sadece orada olma halin bile geçmişinin görünmeyen katmanlarını taşır. Çözdüğün şeyler tutarlılık olarak parlar. Gizlediğin şeyler gürültü olarak yansır ve dünya bunu hisseder. Adını koyamasa da hisseder. Önemli bir konuşmadan önce, bir sunumdan, bir karar anından önce dur. Gözlerini kapa. Bedenini tara. Nerede gerginlik var? Korku nerede yaşıyor? Hangi parçan tetikte? Bu beden taraması bir performans tekniği değil, bir hakikat ritüelidir. Çünkü gerçek varlık hali içinde hala titreşeni fark etmekle başlar. Kabul etmek, nefes almak, hiza getirmek bu bir duruşla ilgili değildir. Bir görünüşle de. Bu titreşimsel tutarlılıkla ilgilidir. Tüm bedeninin söylediklerinle aynı dili konuşmasıyla ilgilidir. Nefesinin sözlerini onaylamasıyla. Çünkü tutarlılık olduğunda etki doğar ve etki olduğunda çaba gerekmez. Karşındaki kişi hisseder, susar, dinler. Varlık bir alandır. Kontrol değil. İçteki bir halin dışa yansır ve o hal ancak iyiyim diye rol yapmayı bırakıp gerçekten bütün olduğunda doğar. Mükemmel değil, kırılmaz da değil ama gerçek ve gerçek bedende yaşandığında bir sesi olur. Hiç konuşulmasa bile. İşte o ses dünyayı susturur. Bağırmadan, gürültüsüzce, sadece var olarak ve bundan daha güçlü ne olabilir ki? Bölüm altı. Saygı görmenin en sessiz biçimi kim olduğunu ispatlamaya artık ihtiyaç duymamaktır. Bazı adamlar bir odaya girer Ve hiçbir şey söylemeden alan değişir, sessizlik derinleşir. İnsanlar dönüp bakar ama nedenini tam olarak açıklayamaz. Çünkü o adam bir şey taşır, göstermez, dayatmaz, sadece taşır. Bu ne dış görünüşle ilgilidir, ne de yüksek sesle. Bu çözülmüş bir iç savaşın sessizliğidir. Onun yürüyüşü zamanla barışmıştır. Bakışı kendini kanıtlama acelesinden arınmıştır. Sözü doğrudan ama hafiftir. Çünkü bu adam olmakla barışmıştır ve bu barış hali dünyanın en güçlü frekanslarından biridir. Çünkü dünya kendine savaş açmamış birini hemen hisseder ve içgüdüsel olarak şu mesaj alınır. Bu kişi merkezdedir. Merkezde olan kişi bağırmaz, gereksiz açıklamalar yapmaz, ikna etmeye çalışmaz, kabul edilmek için eğilmez. O zaten geldiği yeri bilir, kök saldığı yeri, ne taşıdığını, ne sunabileceğini ve bu bilme hali otoriteye dönüşür. Dayatmadan, tehdit etmeden, sadece varlıkla. Olgunluk işte budur. Yavaşlamış bir güç, hedefi olmayan bir derinlik, ispata ihtiyaç duymayan bir öz değer. Artık dışarıdan gelen bakışlar yönlendirmez. Onay yaşamsal değildir, alkış zorunlu değildir. Çünkü adam en önemli izni zaten vermiştir, kendi varlığı. Ve o içsel izin bir zemin yaratır. Güvenin sessizce yayıldığı, saygının doğal olarak oluştuğu, varlığın kelimelerden önce konuştuğu bir zemin. Soru nettir ama derindir. Bugün kim olman gerektiğini mi taşıyorsun, yoksa gerçekten kim olduğunu mu? Çünkü ancak gerçekten taşıyabildiğin şey karşındakine geçer. Ve eğer o şey merkezliyse, gerçekse, tutarlıysa başka hiçbir şeye gerek yoktur. Ne yüksek sese, ne gösterişli kelimelere, ne de mücadeleye. Sadece bir nefes, bir duruş, bir varlık ve işte o varlık sessizce her şeyi yerine koyar. Sonuç, gerçek varlık kontrol değil, hizadır. Bazı insanlar konuşmadan da öğretir, bir şey anlatmadan da hissettirir. Çünkü onların gücü eylemde değil, halde saklı. Sessiz ama net, nazik ama sarsılmaz, yavaş ama kararlı. Joseph Campbell der ki, kahraman dönüşmüş olandır. Dış dünyada değil, iç dünyasında yol almış olandır. O yüzden bazı insanlar odaya girdiğinde sanki daha derin bir şey gelmiş, daha hizalı bir. Ve bu hizalanma sözle değil, varlıkla iletilir. Artık kendini ispatlama ihtiyacı yoktur. Artık herkes tarafından anlaşılmak gibi bir beklenti yoktur. Çünkü kişi kendini duymuştur. Kendi sesine yer açmıştır. Kendi sessizliğini kutsamıştır. Ve bu içsel yerleşmişlik dünyanın dengesini değiştirir. Bir adımın ritmini, bir sözün derinliğini, bir bakışın etkisini. Dünya şunu fısıldar. Burada biri var, gerçekten var. Ve bu varlık herkes konuşurken bile susturur. Yarışırken bile dinginlik taşır. Yargılarken bile şefkati yayar. Çünkü bu kişi artık gücünü başkasının gözünden değil, kendi merkezinden alır ve merkezinde olan biri başkalarını da hizaya davet eder. Zorla değil, manipülasyonla değil, sadece olarak o hal yeterlidir. O nefes yeterlidir. O varlık yeterlidir. Ve geriye tek bir davet kalır. Sana düşen tek şey senin de oraya dönmendir. Kendine, merkezine, gerçeğine. Çünkü en yüksek saygı oradan yayılır.